elli yüz metre daha gideyim dedim ama görüyorsunuz arkadaşlar, bakın. Bakın. Artık tıkandı yani, önüm gitme şansım yok. Tamamen tıkandı. Ve geldiğim yön bile ne kadar sıkıntılı bakın. Şurada daracık bir patika yol var. O da yani yol demeye bin şahit ister. Yani buradan git, ulaşmaya çalışıyorum artık gideceğim yerlere. Tikenler. Böyle. Daha da yok bir şey yani. Artık yapacak bir şey yok. Bugünlük nasibimizi de aldık ama. Son anda, son anda yüzümüz güldü. Şükürler olsun. Artık bugünlük bu kadar. Hepinizle görüşmek üzere inşallah. Çam sakızı gerçekten çok faydalı. Hem sakız olarak hem macuna bir katkı olarak nefes darlığı, astım, bronşit, bağışıklık sistemleri için birebir arkadaşlar. Yani görüyorsunuz işte dağlarda altmış altı yaş Allah'a şükür olsun. Hiç valla nefesmiş, sıkıntı, yorgunlukmuş bir şey hissetmiyorum. Mucize doğada. Doğada mucize. Mis gibi tertemiz hava. Alacaksın sırt çantanı böyle. Tamam mı? Takacaksın. Suyunu, yiyeceğini, azığını. Çıkacaksın ormana. Ormanda iki saat yürüyüş. O ormandaki ağaçlarından salınan toz halindeki minerallerin vücuda yapışması sayesinde insana verdiği faydayı bir inceleyin, araştırın. Ben bir şey söylemeyeceğim. Gerçekten bir araştırın bakın. Ne kadar faydalı, ne kadar faydalı. O yüzden ormanları korumak lazım. Yalnız bu orman çok bakımsız kalmış arkadaşlar. Çok bakımsız kalmış. Yani buraya ormancı mı girmiyor, köylü mü girmiyor arkadaş? Nasıl bir şey ben anlamadım. Ya içine girilmiyor ormanın ya. Karşı taraf böyle değil. Karşı taraf buradan bir nebze iyi yani. Ama karşı taraftan içine toplamadım. Bir oraya gideceğim. Orada farklı şeyler aldım. Örneğin e, kabuk aldım. Ağaç kabuğu, çam ağacı kabuğu. Buradan da aldım birkaç tane küçük parça. Güzel çam ağacı kabukları var. Burada var. Kızılcıklar bakın çiçek açmış artık. Yavaş yavaş. Maki kışın da yapraklarını dökmeyen ağaçlar bunlar. Maki.
Bunun dışında çok değişik çeşitli ağaç var burada. Karışık bir orman. Meşe, pelit, gürgen, kara ağaç, kızıl ağaç, kızılçam, yani çengel, yaban eriği, bunların hepsi mevcut burada. Ha, ardıç da var. Bunu da söyleyeyim. Bu arada bu keşfi de yaptım. Burada ardıç da var arkadaşlar. Bu yönden karşı taraftan burası iyi. Ardıç ağacı var ve meyvesi de var. Bunu yakaladım yani. Ee, ancak e, bu sene olmuşlar. Bu sene toplama şansımız yok. E, seneye ancak toplayabiliriz buradaki ardıçların meyvelerini. Gerçi çok yok ama yine de iş görür. Şimdi karşı taraf tamamen çam ormanı bakın. Ama benim istediğim çam ormanı değil. Yani doğadan kendine yetişen çam ormanı değil. Burası dikme çam ormanı. Görüyorsunuz. Komple dikme çam ormanı. Ama buradakiler öyle değil. Buradakiler karışık orman içeride kendiliğinden büyümüş. Ee, benim için önemli olan o zaten. İşte çıktık ormandan. Manzara bu. Ee, belediye ne yapmış arkadaşlar? Bakın şu doğanın içerisine. Bakın şuraya. Görüyor musunuz? Taş, o taş fabrikası yapmış. Taş, taş üretme fabrikası yapmış. Değişik taş üretme fabrikası. Tabii buraya verdiği zararı bilemiyorum yani. Tarif bile edemem. Samimi söylüyorum. O dereye, o yatağa, bu ekosisteme verdiği zararı tarif etmek mümkün değil. Kamyonların tozu, toprağı, oraları kesmişler, atmışlar. Yani burayı buraya yapana kadar ormansız, açık alanda bir yere yapsanız, ne bileyim ben bilmiyorum yani. Dağların arasında yeşilim, güzelim doğaya sen git fabrika yap ya. Olacak işte ya. Bu nasıl bir zihniyetimiz var bizim? Nasıl bir e, ticaret veyahut da üretim anlayışımız var? Ben bu politikalardan artık yani düşünmek de istemiyorum. Bıktım ya. Vallahi bıktım. Kapatıyorum. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Öpüyorum hepinizi.